Bugün sizlerle Minecraft'ta İngilizce haritalar oynuyorduk. İkinci bölüme devam edeceğim. Aslında birinci bölüm. Birinci bölüm attım da şimdi yanlış şeyden başladım. İkincisini oynuyorduk. Şimdi birincisini oynayacağız. Tersten gidiyoruz. Yalnız kır şunu. Oynuyor. Videoda olduğum için bug oldu ya. Uf. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Oh. Düzeldi. Allah razı olsun. Of. Love. Oraya akıyor. Kolaya benziyor. Bir dakika. Oha, oradan oraya mı geçeceğiz? Hiçbir şey. Eline bakın. Hep şey. Yuh. O kadar çıkmıştık. Nasıl düşerim be? Ya arkadaşlar o kadar çıkmıştım. Ne yazıyor? Bu parayı dediğin hiçbir bunu yapan izliyorsa ne diyorsun yazdım Türkçe olarak. Yani ne söylüyorsun İngilizcesini bilmiyorum. Yani ne dediğini anlamıyorum. Onu da yazdım. Şimdi ona İngilizcesini nasıl söyleyeyim? Bak. Dur düş düş. Dur bakayım ya. Kız. Ha, tamam şimdi daha iyi. Da. Da. Çünkü şurası bitişi gibi. Ama bitişi. La. Böyle bir şey olmaz. Bir dakika tamam şunu kapatayım yapacağım. Arkadaşlar çok üzgünüm. Nasıl yandım ben de bilmiyorum. Ya şunu at gitsin. Tam çıktığım an yandım.
Dur havaya bakayım. Çok üzgünüm arkadaşlar. Ah, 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 ah. Ah, çıkıyorum, çıkıyorum, çık. Ah, çık. Dur, çıktım. Bak şuraya basit yapmış işte. Bir dakika, ben oradan oraya mı atlayacağım? 4 elma bitirdim. Öyle böyle değil. Atla. Dondu. Heh. Of ya. Donmasaydı var ya. Bana bunu yaptıracak. Başka çare yok. Bir de her şeyi yeni baştan mı gideceğim ya? Ya ne kadar kötü map yapıyorsunuz. Yani şimdi ben burada küçücük bir map yapsam daha iyi olur. Ben buna tıklıyor muyum? Ya bana bunu yaptıracak. Ne olduğunu sorarsanız diye görün. Gir. Ya ben fotoğraflara girdim mi? Bastığım şeye çok dikkatli bakın. Gerçi elimde gözük, parmaklarımda gözükmüyor. Minecraft'a tıklıyorum tıklıyorum. Şey gidiyor. Uçma yaptım. Hile yapmıyorum. Yani siz de bilseniz siz... Yanlış. Uy. Bir can. Yani şimdi şuraya kır geç. Lan. Anam. Burası nedir? Lan. Ah ah ah. Bu ne? Evim yanıyor. Lan. Öldük. Hadi. Hadi. Bir canla, bir canla, bir canla, bir canla. Arkadaşlar bir canla kaçtım. Hayır. Al. Şimdi o yer nerede? Gitti. Gitti güzelim map. Lan buradaymış. Devamı yok.
Tekrar çıkıp gireceğim. Devamı yok ya. Ne oldu? Ne oldu, küstünüz mü ya? Heh, geldi. Tamam şöyle git. Ama bura gelmedi. Orada gelmedi. Şuraya geldi mi? Üf, işte. Aa bak şuradaki sular da gelmedi.
Ne yapıyorsun? Niye?
Videoda. Şu ne? Çiçekmiş. Yuh, oradan da öldüysek yani. Ana lav lav lav. Neden burada doğuyoruz? Az önce merdivenlerin orada doğuyorduk da.
Arabaya iniyorum.
Ne yapayım, sus. Ya bir sus. Ya sus. Ya sus. Şimdi ölmeyiz herhalde ya. Ya sus.
Gidiyorum ben.
Ne yapayım?
Gelmek ister misin?
Aa, bunun böyle bir sorunu var. Arkadaşlar o duyduğunuz gerizekalı sesler gerizekalı ablamdan geliyor. Gerizekalı sesler için çok üzgünüm. Mecburen şuraya atlayacağım. La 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 la. Bir de sabah. Aa, yatağı alıp checkpoint yapayım. Checkpoint de ne? Spawn point mi ne? Bilmiyorum. Bilgisayarlısından alakam olmadığı için indiremiyorum da. Şuraya koy. Koy. Bunu koy. Koy, utanma. Koyamıyorum. Koyamıyorum, ben fakirim. Kaç dakika oldu? Şu gerizekalı şeyler yüzünden İngilizler yüzünden video 8 dakikayı uzadı yani. Böyle böyle değil. Dur şimdi suya atlarım. Oh. Koş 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 koş. Şuradan aşağı ineceğiz. Bu tabelalar ne diyor? Umurumda değil diyor. İn aşağı. Boşu boşuna mı geldik şimdi biz buraya? Neden böyle bir yer yaptı? Galiba map'i tekrar yapmamız için böyle intihar etme yeri yaptı.
Diyor ki ne? Neyse, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Bay bay.